Merhaba, ben uzman diyetisyen Elif Erkin Sönmez. Sıkça aldığım sorulardan bir tanesine bu videoda değinmek istedim. Sağlıklı besleniyorum, sürekli diyet yapıyorum ama bir türlü ideal kiloma ulaşamıyorum. Neden? Hepsi bu videoda. Sağlıklı kilo verme diyetlerinde en önemli maddelerden bir tanesi yeterli su tüketimine dikkat edip etmediğimiz. Gün içerisinde vücudumuzun %60'ının su olduğunu düşünürsek metabolik bütün faaliyetlerinde su olmadan gerçekleşmeyeceğini artık hepimiz biliyoruz. Aynı kilo verme diyetlerinde de bu şekilde yağ yakımının gerçekleşebilmesi için bizim yeterli miktardaki su tüketimini tamamlamamız gerekiyor. Özellikle kış aylarının da gelmesiyle su tüketiminin azalması söz konusu olabilir. Bu nedenle buna mutlaka dikkat etmeli ve gün içerisinde yeterli su tüketimine özen göstermelisiniz. Kilo verirken dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de alınanla verilen kalori arasındaki dengedir. Bu nedenle hareket oldukça önemlidir. Alacağımız besinin kalorisini ne kadar kısıtlarsak kısıtlayalım, bizim yaptığımız hareket eğer ki azsa kilo verme ile ilgili sorunlar yaşayabiliriz. Araba kullanımı ya da sosyal hayatın azalmasıyla birlikte hareketin azalması kilo artışına sebebiyet verebilir. Kilo vermeye çalışırken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de sağlıklı olarak düşündüğümüz tariflerin sınırsızca tüketiminde yapılıyor. Yağsız, unsuz ya da şekersiz olarak adlandırılan sağlıklı tarifler tüketilirken miktar ve porsiyonlama konusunda her zaman dikkat edilmiyor. Onların da bir kalorisi olduğunu düşündüğümüzde alınan kalorinin artmasıyla birlikte kilo vermenizde bir engel olarak karşınıza çıkıyor olabilir. Bu yüzden tükettiğimiz her gıda ile ilgili sağlıklı da olsa porsiyon kontrolü oldukça önemlidir. Kilo vermeye çalışılırken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de sürekli atıştırma alışkanlığı. Yani gün içerisinde dolabın kapağını her açtığımızda ağzımıza attığımız bir parça peynir, mutfak masasının üzerindeki kayısı cevizden sürekli birkaç parça atıştırmak gün içerisinde yine alacağımız kalorinin artmasını sağladığı için kilo vermeniz önünde bir engel oluşturabilir. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, tıbbi bir sorun varsa kilo vermeniz bazen zor olabilir. Bununla alakalı kan değerleriniz, tiroid problemleriniz, D vitamini eksikliğiniz, böbrek üstü bezlerinizin fonksiyonları, tüm bunlar önemlidir. Mutlaka bir uzman eşliğinde bu tahlillerin yapılması ve değerlendirilmesi önemlidir. Yapılan hatalardan bir tanesi de gün içerisinde tüketilen içeceklerin kalorisinin göz ardı edilmesidir. Kremalı kahveler, taze sıkılmış meyve suları ya da kola gibi içecekler bazen bizim dikkatimizden kaçabilir ve içerdiği saf şeker içeriğiyle de yüksek kaloriler almamıza neden olabilir. Bu nedenle yaptığınız diyetlerde içtiğiniz içeceklerin de kalorisine mutlaka dikkat etmelisiniz.
Yeterli ve kaliteli bir uyku yine kilo verme diyetlerinde oldukça önemlidir. Gece süresince doğru ve kaliteli alınmayan bir uyku gün içerisinde metabolizmanın yavaşlamasına ve kilo vermenizin önünde bir engel oluşturabilir. Kendinize bir güzellik yapın ve sağlıklı beslenin.